Kubilay ödevin nerede çocuğum? Yoksa yine mi yapmadın ödevini?
Şimdi şöyle oldu hocam, elektrikler kesikti de ben biraz çalışamadım yani.
Ya bu kaçıncı Kubilay? Her gün bahane, her gün bahane ya. Artık sen bir sıfırı hak ettin ama yazıyorum sıfırını.
Neyi? Bana sıfır ha? İşte şimdi çok yanlış bir hareket yaptın hocam. Emaneti çıkarttırıyorsun bak bana ha.
E, emanet mi? Lan eşek herif, silah mı çekeceksin sen öğretmenle?
Hayır, telefon çekeceğim. Hoppa. Ee, alo, alo yüz kırk yedi, öğretmen dayak attı mı acaba?
Şş, ne yapıyorsun evladım sen?
<laughs> Öğretmenim beni dövüyor, gelin beni kurtarın.
Lan ne dövmesi oğlum?
Ah, yapmayın öğretmenim. Ah, dövmeyin beni. Ah, artık uslu bir çocuk olacağım. Ah, oh, ah, uh, ah.
Lan! Lan Ku- Kubilay saçmalama oğlum, ne yapıyorsun sen ya?
Ay kulağım. Hocam lütfen kulağımı bırak. Ay, kulağımı kesti.
Aa yok devenin nalı ama abartma Kubilay.
Hayır hocam, beni kemerle dövmeyin hocam. Beni kemerle dövmeyin.